Karaman'da inşaat sektöründe dış cephe ve yalıtım alanında hizmet gösteren bir firmayı ve firma sahibi Ferhat Şahin'i tanıyoruz.
30 yıldır bu sektörde faaliyet gösteriyoruz. Abim, beraber çalışıyoruz abimle, Murat Bey'le. 30 yıldır devam ettiğimiz bir sektör.
Peki sizden alınabilecek hizmetler nelerdir?
Dış cephe yalıtım, taş yünü, EPS karbonlu malzeme, karbonsuz malzeme, birinci sınıf kaliteli malzeme olarak uygulama yapıyoruz. Dış cephe yalıtım olarak.
Peki yalıtımı bizler neden yaptırmalıyız?
Yalıtım enerji tasarrufu için, tasarruf olması için, yani doğalgazdır, ısı teknoloji, soğuk, sıcak, bunları yalıtabilmek için yalıtım birinci sınıf malzemede kullanılarak güzel yalıtım olursa enerji tasarrufu da güzel olur.
Yalıtım işlemlerinizi ya da diğer işlemlerinizi gerçekleştirirken nelere dikkat ediyorsunuz?
Birinci sınıf ürün kullanmayı tercih ediyoruz. Daha kaliteli işçilik tercih ediyoruz. Korunmalı işçilikleri tercih ediyoruz. İşimiz ağır. Önlemli işçilik önemli olan. Yalıtımın farklı yönlerde şeyleri var, malzemeleri var. Farklı konumda malzemeleri var. Nasıl söyleyeyim? En kötüsünden en iyisine kadar. İnsanlar hangisini tercih ederse, müşterilerimiz hangisini tercih ederse ona göre uygulama yapıyoruz.
Faaliyet alanınız neresi?
Faaliyet alanımız Ermenek, Ermenek çevresi ve köyleri. Biliyorsunuz kış aylarına geldik. Artık herkesin doğalgaz faturalarının yüksek gelmemesi için yalıtım yapmalarını tercih ediyoruz.